Arkadaşlar şimdi Al Capone yürüyüşten döndü. Mekanına sokacağız Al Capone'u. Hem de formayı ona giydirmeyi deneyeceğim bakalım. O da bize tepki verecek mi Baron gibi? Yoksa formayı giyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Al Capone gel dışarıda yapalım gel içeride. Gel Al Capone gel buraya hadi bak. Şöyle yapalım, şurada yapalım. Buraya alalım onu. Yukarı. Oo bayağı atlıyorsun ha. Yumu. Aferin Yumu. Gel bakalım buraya. Gel bakalım Yumu. Yumu her tarafı işiyorsun Yumu ya. Gel hadi gel. Hadi gel Yumu, hadi gel. Buraya buraya Yumu buraya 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 buraya. Ha. Aferin Yumu, dur sakin ol Yumu. Tamam oğlum. Oğlum. Tamam Yumu tamam. Otur şimdi. Otur. Bak Yumu. Bu bir forma Yumu. Bu bir forma. Tamam mı Yumu? Sen sakin ol Yumu. Ben halledeceğim her şeyi. Sen yeter ki sakin ol. Yumu bordo mavi renklere alışık olduğu için Yumo'da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ama buna <laughs> Yumo bak nasıl yakıştı sana Yumo. Aferin Yumo. Yumo bir şey demez ya Yumo. Adam. Yumo ama şu ayağını kaldıracağız Yumo, tamam mı? Dur bakalım Yumo. Uf, Yumo sen adamsın işte. Dişlerini gösterirse bana haber ver. Oh Yumo bu sana çok büyük oldu ya. Şey küçük oldu sana ya. Yumo'yu var ya. <laughs> Yumo. Aferin Yumo. Tamam oğlum. Şunu şöyle vereceğim Yumo. Tamam dur dur dur. Heh. Dur Yumo dur. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana sen. Ulan sana helal olsun Yumo be. Yumo 61. Heh, tamam. Yumo ya harbi efsane oldun be. Sen adamsın bak. Evet arkadaşlar burada neyi görüyoruz? Al Capone bize kolay kolay bir şey demez yani. Çünkü bu bir Yumo. Baron'un böyle şeylerde dur şu salyanı alayım Yumo. Tamam. Nereye atacağız salyayı?
Tamamdır Yumo. Evet Yumo. İşin sırrı neymiş Yumo? Bordo mavi renklere gönül vermek herkesin harcı değil. Sen Sivaslı değilsin demek ki. Yumo Balıkesir Spor'dan geldiği için. Sivasspor şimdi birinci ligde ya, o yüzden Baron şey yapmadı. Ama Balıkesir aşağıdaki liglerde olduğu için kabul etti yani Trabzonspor'u. Aferin oğluma benim. Evet şimdi arkadaşlar Yumo'nun şapkasını da takacağız. Yumo olmuyor ki. Yumo olmuyor ya. <laughs> Şöyle dursun. Heh, Yumo. Hadi. Yumo. <laughs> Yumo. Yumo nasıl oldun lan? Yumo. Aferin Yumo sana ya. Ha. Şapkayı da taktık. Yumo bir şey demedi ya. Adam Yumo. Yumo. Keşke formayla getirseydik onu yürüyüşe. Giydirip yürüyüşe getirsek daha güzel olurdu. Değil mi Yumo? Tam bir Yumo'sun sen ya. Yumo'nun gözlerini sürekli siliyorum. Öyle şey olmasın. Her gün akıyor zaten gözleri. Aferin benim Yumo'ma ya. Yumo. Ben dedim Yumo da hırlar bize. Belki tepki verir yani. Giymek istemez. Ama hiç öyle bir tepki vermedi. Formanın da hakkını Yumo verdi. Doldurdu formayı tam. Zafer'den daha şiş koymuş. Yumo. Haydi Yumo. Hadi gel. Hadi. Hadi Yumo gel. Yumo haydi. Haydi oğlum. Yumo'ya şey alayım. Porçadan bir resim alayım. Yumo. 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 Haydi. Yumo yürüyemiyor ya. Diyor ki yürünüyor mu bunlar?
Yumo. Yumo. Kaldı ya bu. Hadi Yumo. Hareket et. Yumo'ya kal geldi. Yumo sen böyle nasıl oynayacaksın? Seni hareket ettirmeyi biliyorum. Yürüsene. Yürüsene. <laughs> Yumo ya. Ay Lady'nin yanına çok gitme Yumo. Hadi gel. Dur bakayım Yumo, hadi. Hadi gel, hadi, hadi, hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi Yumo gel. Hadi Yumo, hadi gel. Hadi gel. Aslan Yumo. Yumo. Yumo seni böyle kaldırabilir miyim? Bunu arabaya koyamayız ya. Oo, bu kaç oldu ya? Yani var ya 75 rahat var bu artık. Belki de daha fazladır ya bunu. Fatih ile kaldırıp arabaya koyacağız onu. Bugün getirecektim ama hava yağmurlu diye. Baksana boyu da ortaya çıktı formayla ha. Daha boylu geldi bana. Aferin Yumo. Ha, tam böyle burada al kapanından çek şeyi. Heh, böyle heh. Şöyle. Aferin aslan. Ha abi bak ya. Ha abi bak. Ha bu ne ya? Yumo bu ne ya? Ha bu ne aslan mısın sen Yumo? Hadi Yumo. Al bakayım. Yumo. Yumo. Boç. Buraya gel. Yumo. Al bakayım. Burada hırlayayım mı? Niye hırladı? Ha bu ne ya? Bu ne Yumo? Ne Yumo? Hani Yumo? Kim Yumo? Kim Yumo? Bak Lady onu yiyor diye herhalde kızar ya.
Al bakayım. Lady al. Sus Bella. Aslan ya. Boç. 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 Arkadaşlar. Neyse burada bir oturup bir Al Capone yazısının önünde oturalım. Otur Al Capone. Otur Al Capone. Otur, otur. Otur şöyle. Ha. Oraya dur. Ha. Şöyle dur. Şöyle. Ha. Ha. Bir Yumo. Arkadaşlar Al Capone formayı giydi. Bize de hiç tepki vermedi. Sağ olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Gel çıkartalım onu. Tamam, aferin sana. Gözüme girdin Al Capone. Şimdi formayı giymek kolay değil. Dar bir forma çünkü. Gel bakalım nasıl çıkaracağız şimdi. Şimdi çıkarmasını yapalım. Aferin. Dur dur. Dur bakayım oğlum gel. Al bakayım oğlum. Otursaydın daha iyiydi aslında ya Al Capone. Dur. Aferin oğlum ha.
Otursaydın daha iyiydi ama sen oturmadan da çıkarırız oğlum. Sen rahat ol. Aferin oğlum benim. Aferin benim Yumo'ma. Sen Yumo'sun çünkü. Aferin Yumo. Hadi git bir daha gez gel o zaman. Hadi gel. Hadi Yumo gel. Hadi gel. Hadi Yumo, hadi bak. Hadi git bir daha gel. Hadi. Hadi Yumo. Sen de Yumo ile beraber git. Arkadaşlar, şimdi yine böyle zaman buldukça Reyna'ya, Bella'ya, Vurgun'a, Lady'ye çektik. Boçi'ye hepsine giydireceğim. Hepsinin Trabzonsporlu bir resmi olsun. Hepsini böyle yan yana koyup Baron'a da bir takım elbise giydireceğiz. Kafasını giydireceğiz Baron'un sadece onu. Baron teknik direktör olsun. <laughs> O formayı giymek istemiyor arkadaşlar. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.